Selamun aleyküm ve aleykümselam ve rahmetullah. Seferi dışında namazlar cem edilir mi? Seferi olmanın dışında namazlar cem edilir mi? Kardeşler normalde, normalde e, namazların cem edilmesiyle alakalı eğer meşru bir maslahat varsa, meşru bir özür varsa ve bununla beraber sefer varsa kardeşler namazlar cem edilebilir. Namazlar cem edilebilir. Birinci yok zaten sefer varsa namazların cem, cem edilmesi mübahtır kardeşler. Ama sefer yoksa, sefer seferin olmaması durumunda namazlar cem edilebilir mi edilmez mi? Bu konuda ilim ehli ihtilaf etmişlerdir. İlim ehlinden bazıları hayır, ee, kesinlikle sefer yoksa kişi namazlarını cem edemez demiştir. İlim ehlinden, ilim ehlinden bazıları da hayır, seferin dışında bazı özürler vardır. Mesela kişi hasta olursa veya kişi korkarsa, düşmandan korkarsa, korktuğundan dolayı namazlarını cem edebilir veya hastalığından dolayı namazlarını cem edebilir veya muteber bir maslahat varsa, muteber bir maslahat varsa namazları cem edebilir. İlla ki kardeşler namazların cem edilebilmesi için seferin olması şart değildir. İlla ki cem edilebilmesi için. Bu, bu konuda Buhari ve Müslim'de gelen bir rivayet var İbn Abbas'tan. İbn Abbas şöyle anlattı. Dedi ki Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kad cema'a beyne zuhri vel asri vel mağribi vel işai bi gayri veya min gayri havfin ve la sefer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğleyle ikindinin, akşamla yatsının arasını bir korku olmaksızın ve sefer de olmaksızın cem etti dedi ikisinin arasını dedi e, İbn Abbas radıyallahu anh. Hadisi İmam Buhari ve İmam Müslim tahric ettiler abi. Bunun dışında yani muteber bir maslahat varsa, yani illaki sefer, bu hadisi şunun için söylüyorum, illaki sefer olmasına gerek yok. Muteber bir maslahat varsa özellikle. Tabi bu hadis hakkında çeşitli söylemler ilim ehlinden varit olmuştur. Bu söylemlerin, bu ihtilafın hepsine girme ihtiyacı hissetmiyorum. Ama kardeşlerime şunu nasihat ederim. Günümüzde son dönemde bazı kardeşlerimiz hiçbir şey olmaksızın sürekli namazlarını cem ediyorlar. Sürekli adam öğleyle ikindi, akşamla yatsıyı cem ediyor, sabah namazını tek kılıyor, hiçbir özür olmaksızın. Böyle bir namaz yoktur kardeşler. Böyle bir namaz yoktur. Allah Azze ve Celle Nisa suresinde dedi, dedi ki İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkûte. Allah size namazı belirlenmiş olan vakitlerde farz kıldı. Namazın vakitlerini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize beş vakit olarak öğretti abi. Beş vakit. Sabah vaktinde, vaktini biliyorsunuz. Öğle vakti, ikindi vakti, akşam vakti ve yatsı vakti. Asıl olan namazların cem edilmemesidir. Namazların her birinin kendi vaktinde kılınmasıdır. Ama muteber bir maslahat varsa biraz önce söylemiş olduğum gibi kılınabilir. Bazı alimler es- eski dönemlerde özellikle mescide gidenler için aşırı bir yağmur varsa veya aşırı bir sıcaklık varsa bu durumda mescide gidenler için böyle bir e, istisna söylemişler. Böyle insanlar namazlarını cem edebilir diye e, konuşulmuş fakih bazı kitaplarda. Ama bunun dışında kesinlikle böyle bir özür yoksa, buna sevk edecek ciddi bir maslahat yoksa kesinlikle kardeşlerimizi, kardeşlerimizin kendilerini buna alıştırmamalarını şiddetle nasihat ederiz. Allah için buna e, şey yapmayın, ehemmiyet verip buna yönelmeyin. Allah azze ve celle bizleri muvaffak kılsın.